Birinci deneme ile birlikte artık bu videoyu çekmek istiyorum. İnşallah sorunsuz bir şekilde çok konuşmadan videoyu çekerim. Hemen video içeriğimize geçelim. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Videomuzun konusu Shopify Türkiye'den nasıl uygun ve olabilecek en iyi şekilde ödeme alabilirsiniz problem yaşamadan. Bundan bahsedeceğim. Video içeriğine geçmeden hemen önce kanala abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı, ekstradan aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında bana iletmeyi veya Instagram'dan özel mesaj olarak göndermeyi unutmayınız. Neden bininci kez bu videoyu çekiyorum veya çekmeye çalışıyorum? Kısacana bundan bahsedeceğim. Çünkü bu videonun konusu değil ve şu an söyleyeceklerimle ilgili başka detaylı uzun bir video çekmek istiyorum. Shopify temel eğitim serisi dışında. Şimdi ödeme yöntemleri fazla. PayTR, iyzico, Türkiye'deki firmalar gördüğünüz gibi işte Garanti P O S, işte e, yurt dışı firmalar ne var? PayPal, Stripe, Shopify Payments. Artık internette yurt dışı satışı ile ilgili çok basitmiş gibi işte Amerika'da satış yapın, İngiltere firması kurarak vesaire vesaire detaylara girmeyeceğim. Dediğim gibi başka videoda söylemek istiyorum bunları. Çok basitmiş gibi herkese işte bu sistemi sattırarak e, ödeme aldırmak istiyorlar. Bu sistemleri kullandırmak istiyorlar. Ben ödeme kanalları ile ilgili sizlere çok detaylı bir şekilde ayrı bir video çekeceğim. Ama bu videoda bunlara yer yok. Bu videomuzun sadece konusu Türkiye'den olabilecek en uygun şekilde, en rahat bir şekilde ödemenizi nasıl alabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Video içeriğimize hemen geçelim. Videomuz uzamasın. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de birden fazla ödeme yöntemleri sistemi var. Shopify altyapısında bu arada. Gördüğünüz gibi PayTR, iyzico, Paratika, işte Garanti Sanal P O S ve diğer firmalar olarak bunları adlandırabiliriz. Bu zaten ilk kullanan ikisi, işte hatta çoğu biliniyor diyebilirim. PayTR zaten bilindik bir firma. Ben de bu videoda en çok kullanılan firmalardan birisi olan PayTR'den bahsetmek istiyorum. Herhangi bir sponsorla bağlantı değil. Bu videomuzda PayTR sadece basit, modern bir altyapısı olması ile birlikte, uygun, kolay kullanımı ile birlikte size o yüzden PayTR'yi göstereceğim. Herkes rahat bir şekilde kullanıp ödemesini alabilsin diye. Komisyon tutarları ile ilgili bu videoda yer vermiyorum. Çünkü günümüz biliyorsunuz tutarlar hızlı bir şekilde değişebilir. Yani bugün işte sıfır elli dokuz diyelim, yarın sıfır yetmiş olur. Videonun yorumuna işte abi sen sıfır elli dokuz dedin de bizi mi kandırdın sıfır yetmiş diye e, yorum gelmesin diye tutar vermek istemiyorum. Video içerimize geçelim.
Öncelikle neden bir Türk altyapısı kullanıyorsunuz? Kullanmak zorunda kalabilirsiniz. Biraz bundan bahsedeyim. Türkiye'de satış yapıyorsunuz veya Türkiye'den yurt dışına satış yapıyorsunuz veya ekstradan yurt dışında Amerika'dan alıp işte Almanya'da dropshipping de yapabilirsiniz. Bunun için de kullanabilirsiniz. Çünkü PayTR sadece Türk lirasıyla ödeme almıyor. Euro, dolar, işte aklınıza gelebilecek farklı para birimleriyle ödeme alabilirsiniz. Biz de bugün iki türlü kullanıcı düşünelim. Birincisi global normal satış yapan, ikincisi de dropshipping, işte Amerika'dan Almanya'ya, Almanya'dan Amerika'ya satan vesaire vesaire. Şimdi bu sistemi kullanabilmeniz için öncelikle ayarlar kısmından ödemelere geliyorsunuz. Ödemelerden ödeme yöntemleri ekme sekmesine tıkladıktan sonra sağlayıcıya göre ara diyoruz. Buraya gelip PayTR yazdığınızda gördüğünüz gibi kredi kartı, banka kartı ile ödeme alabilirsiniz. Burada hangi kartları desteklediği yazıyor. Ta ki hepsi kullanılan global kartlar. Etkinleştir dediğinizde sizde burada nasıl çalışır, avantajları nedir vesaire gibi güzel bir açıklama metni hazırlamışlar. Buradan bağlan dediğiniz gibi PayTR sistemine geçerek oradaki üyeliğinizi açarak kullanımı yapacaksınız. Ta ki ben burada bağlanma seçeneğini göstermiyorum. Çünkü ekstradan şu an aktif PayTR ile ilgili farklı web sitelerim bağlı olduğu için bağlantılarında problem yaşamak istemiyorum. Burada şunu göstermek istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi bir PayTR arayüzündeyiz. Bu arayüzümüzde biz şu an sadece T L hesabımızı kullanıyoruz. Siz U S D veya Euro kullanacaksınız. Bunları da aktifleştirebilirsiniz. Ödeme alt limitini de belirleyebilirsiniz. Şu an on T L'ye ulaştığı gibi sistem bana otomatik olarak ödememi gönderecektir. Ekstradan nasıl A P I ile işte, e, Shopify'ı bağlayabiliyorsunuz? Bundan da bahsedeyim. Ta ki siz direkt eklentisini kurduğunuz için herhangi başka bir yapmanız işleme gerek yok. Buradan otomatik olarak sizden I D ve üyelik giriş bilgilerini isteyecektir. Başka yapmanız gereken bir şey yoktur. Gördüğünüz gibi şu an biz, e, A P I kısmına, hatta şuradan entegrasyon bilgileri kısmına geçiş yaptığımızda burada A P I'lerimizi, mağaza kodumuzu vesaire görüyoruz. Ta ki siz bunları yüzde yüz blurlu olarak göreceksiniz, bir problem yaşamayalım diye. Burada Shopify entegrasyon kurulum dokümanı da vardır. Herhangi bir sıkıntı yaşayacaksanız bu dokümanı açarak çok rahat bir şekilde kurulumunuzu yapabilirsiniz. Dediğim gibi burada gördüğünüz gibi şu an hatta birlikte gidelim sizde. Eklentiyi şu an bağlı diyoruz. Uygulamamızı yükle diyoruz. Yükle dedikten sonra sizden I D, e-posta ve şifrenizi isteyecektir. Giriş yaptıktan sonra entegre işlemleri oluyor ve direkt hesabını yönetebiliyorsunuz. Artık aktif, yani PayTR ile Shopify hesabınız aktif. Yurt dışından bir müşteriniz geldiği gibi bu kartlarla birlikte rahat bir şekilde kredi kartı, banka kartı ile birlikte harcamasını kendi döviz para biriminde harcayabilecektir. Alışverişini yapabilecektir. Bu tutarlar da sizin PayTR hesabınıza geçerek belirli aralıklarla alt limiti doldurduktan sonra hesabınıza geçecektir.
Ekstradan müşteriniz diyelim bir iade işlemi yaptı. Siz bu parayı çok rahat bir şekilde PayTR'den kendisine iade edebileceksiniz. PayTR'nin bu konuyla ilgili siparişler bölümünde iade altyapısı da var. Gördüğünüz gibi şu an mesela bir müşterimiz para iadesi butonuna tıklayarak iade tutarını yazarak gönderebiliyorsunuz. Aslında Türkiye'de ödeme yöntemi kullanmak çok basit ve çok önerdiğim bir sistem. Çünkü aklınıza veya işte yaşadığınız bir problemlerden sebep oluşacak durumlarla birlikte iletişime geçebileceğiniz, dilini anlayabildiğiniz bir firma var. Sonuçta bugün çoğu arkadaşımız PayTR, pardon, PayPal kullanarak işte İngilizce bilmeden kullanıyor. Yarın öbür gün sıkıntı yaşadığında bir çözüme ulaşamıyor veya ulaşması çok zor sürüyor. O yüzden bu şekilde bir altyapı kullanabilirsiniz. Kurulumu, kullanımı çok basit. Komisyon oranları da gayet makul. Yani bu zamanda euro döviz olarak işte e, satış yaparsınız zaten. Bunlar sizin için daha da ekstra cazibeli olacaktır. Çünkü aldığınız tutarlar bugünkü kurla gördüğünüz gibi katlayarak e, kar edebiliyorsunuz. Bu şekilde çok beklenen bir videoydu. Shopify Türkiye'den bu şekilde ödeme alabilirsiniz. Bazıları şey diyecekler. Hocam işte PayTR kullanamıyoruz. Neden? Çünkü firmamız yok. Arkadaşlar yanlış anlamazsanız şunu çok basit bir şekilde söylemek istiyorum. Bugün internetten bir T L'lik satış dahi yapsanız bunun vergisini mutlaka vermeniz lazım. Size bugün problem olmuyor olabilir. Çevrenizde çok rahat iş yapıyorlarmış gibi, çok rahat işte, e, vergisiz algısız ürün satıyorlarmış gibi geliyordur, duyuyorsunuzdur. Ben bunu kesinlikle önermiyorum. Çünkü devlet her zaman on dokuz yaşındadır. Bugün denk gelmese yarın öbür gün o bir kuruşun bir T L'nin hesabını mutlaka sorar. Sağlıklı bir işlem yapmak istiyorsanız her zaman ve her zaman bu şekilde resmi firma şeklinde işlem yapın. Bugün şahıs şirketleri yirmi dokuz yaş altı olan arkadaşlarımız, ta ki şu an benim kanalımın analizlerine baktığımızda çoğu yaş kitlesi yirmi ila yirmi dokuz arası. Bu kitlede arkadaşlarımız, e, gidip şahıs şirketi kurarak bir yıl boyunca Bağkur'dan muaf olarak işte sadece ödeyeceği para, vergiden de bu arada yetmiş beş bin liralık gibi bir vergiden de muafsınız. Ekstradan farklı avantajları da var. Sadece ödeyeceğiniz işte muhasebe parası olur. İşte damga vergisi, ıvır zıvır para olur. dört yüz beş yüz lira. Yani bunlardan kaçalım. Gidelim işte İngiltere şirketi kuralım. Oradan işte Pay, şey, PayPal kullanırız, Stripe kullanırız, işte Shopify Payments kullanırız. İşte diğer eğitim satan arkadaşların size anlattığı gibi, işte bu şekilde, e, sistemlerin basit, ucuz olduğunu anlattığı gibi bunları kullanırsanız size olacaklardan bahsetmek isterim. Yani bu videoda aslında çok uzatmak istemiyorum ama biraz kısa tutayım.
Yarın öbür gün iki yüz lira vermeyeceğim diye PayPal üzerinden elli yüz bin liralık satış yaparken hesabınıza birden bloke geldiğinde o zaman dersiniz ki ya keşke Türk firması kullansaydım, keşke dilini bildiğim bir firma kullansaydım. Bu arada şuna karşı değilim. Yurt dışında yaşıyorsanız, yani bu konuyla ilgili iletişime geçebileceğiniz, derdinizi anlatabileceğinizi biliyorsanız kullanın arkadaşım. PayPal'da kullanın, Stripe'de kullanın, ne kullanırsanız kullanın. Ama şunu demek istiyorum. Dilini bilmediğiniz, işte Türkiye'de kapatılmış olarak işte çıkan bir firma bugün size destek vermesi çok zor. Yani ya işte şey diyebilirsiniz. Ya sonuçta hocam bizim firma İngiltere'de ya ne olacak, hani işte İngiltere firması PayPal açar bunu. Ya PayPal, yani açık ve net söyleyeyim, şöyle bir şey söyleyeyim ben size, kısaca özetleyeyim. Cidden artık uzatmak istemiyorum. Almanya'da yaşayan Alman vatandaşı kendisi legal satış yaparken PayPal hesabı kapatılıyor ve bunu açabilmesi için cidden zulüm yani. Sen Türkiye'de yaşıyorsun, tamam mı? Türkçe biliyorsun, İngilizcen yok, İletişime geçebileceğin kimsen yok. Bir tane İngiltere firması kurmuşsun işte online bir ajansla anlaşıp üç yüz beş yüz lira vererek. E, PayPal'ın bu durumu anlayabileceğini düşünüyorsun. Yani işte bu konuyla ilgili çok bahsetmek istemiyorum ama internette çok böyle, e, insanları eğitimini sattırabilmek için anlatılan yanlış bilgiler var. O yüzden size önerim, eğer yabancı diliniz yoksa, işte yurt dışında cidden bir oturma izniniz, yaşama izniniz, çalışma izniniz yoksa ve bu şekilde bir hizmet, e, bu zamana kadar almadıysanız, abi gidip birden İngiltere firması açıp A'dan Z'ye hiçbir şey bilmeden bu se-, sektöre gidip ya ne olacak yarın öbür gün kapatırız deyip işte hüsrana uğrarsınız. Size söyleyeyim. E, önermiyorum değil. Tecrübesi olan, dilini bilen arkadaşlara öneririm. Yani denesinler. Ama işte hiç satış yapmamış, hiç dilini bilmiyor. Ya çok sıkıntı yaşarsın. Açık ve net söyleyeyim. Ya bu konuda bunu belirtmek istiyorum. Videoyu da fazla uzun tutmak istemiyorum. Dediğim gibi Türkiye'den ödeme yöntemi kullanmak bu kadar basit. Bu ödeme yöntemleriyle ilgili kıyaslama videosu da farklı bir videoda gelecek. Güzel detaylardan değineceğim. Biraz uzun video olacak ama güzel bir video olacağına eminim. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dediğim gibi kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı, aklınıza takılan soruları da yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.